Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Habere geçmeden önce daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Türkiye bu görüntüleri konuşuyor. Çocuğunun yanında erotik yayın açtı. TikTok'ta çocuğunun yanında erotik canlı yayın açıp takipçilerden para toplayan kadın, sosyal medyada tepkilerin odağı oldu. Türkiye'de son dönemlerde yediden yetmişe herkes tarafından kullanılan TikTok, kullanıcılara para kazandırıyor. Bu sefer gelen görüntüler büyük tepkilere yol açtı. Küçük çocuğunun yanında erotik canlı yayın açan kadın, yayında para topladı. Çocuğunun yanında erotik yayın açtı. TikTok üzerinden hediye gönderen kullanıcılar yayın açan kişiye para göndermiş oluyor. Yayın açan kadın yayında takipçilerinden hediye göndermelerini istedi. Yeşil uzun elbisesini yukarı kaldırarak dekolte veren kadının videosunda sonlara doğru çocuğu kameranın kadrajında göründü. Hem çocuğunun sorularına yanıt verip hem de erotik hareketler yapmaya devam etti. Sosyal medyada hızla yayılan o video, kullanıcılar tarafından büyük tepki topladı. Bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.